Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü gelişmelerle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Konya'da iki defa arka arkaya deprem meydana geldi. Peş peşe Konya'da arka arkaya iki defa deprem meydana geldiği ifade edildi. İlk depremin şiddeti dört nokta bir, ikinci depremin şiddeti ise dört nokta dört olaraktan açıklandı AFAD tarafından yapılan açıklamalarda. Maalesef Konya'da peş peşe arka arkaya deprem meydana geldi. İlk depremin şiddeti dört nokta bir, ikinci depremin şiddeti ise dört nokta dört olaraktan açıklandı AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Aralarında on beşer dakikalık bir mesafe oluştuktan sonra meydana gelen depremlerle alakalı depremin ilk depremin yerin on, ikinci depremin ise yerin otuz beş kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Konya'ya, hisseden yakındaki çevre illere, ilçelerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bilindiği üzere ülkemizde her an her yerde deprem olabilmekte. Bundan dolayı depremlerle alakalı önlemler almaya özen gösterelim. Özellikle deprem anında neler yapabiliriz, deprem anında kendimizi nasıl koruyabiliriz diyerekten bu konularla alakalı lütfen eğitimler almaya özen gösterelim. Çocuklarımızı da deprem konusunda ciddi derecede uyaralım ve bilinçlendirelim. İnşallah ülkemizde bir kez daha bu şekilde depremler meydana gelmez diye ummaktayız. Tekrardan Konya'ya, hisseden bütün çevre illere, ilçelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.